Kuzu mu olsun, kuzu olsun değil mi? Rahat hangisi pişer? Tamam, kuzu ama kemiklerini ayırıyorsun.
Bu arada en az et kadar peynir seçimi de önemli belki sizin için.
Bana beyaz peynir ama tuzsuz olsun ama sert olsun, lezzetli olsun.
Sorması ayıp, beyaz peynirle ne yapacaksınız Yılmaz Bey?
Beyaz dünyalar.
Nasıl yapacaksınız peki beyaz dünyaları?
Peynir alıyorum. İçini bol maydanozla yoğuruyorum. Daha sonra değişik tabaklara pul biber, dereotu, maydanoz, kuru maydanoz, sumak gibi şeyler koyuyorum. Onlar üzerine yuvalıyorum, renkli oluyor yani. Dışı renkli ama içi peynir. Çünkü ben çok araştırdım. Yemek masalarında peynir en çok tüketilen şey.
Yemekleri yemezlerse peynir mi yerler diyorsunuz yani?
Hayır yok. Yemeğimi zaten iddialıyım. Yemek yapmak benim için hobi değil, bir eğlence.
Bu akşamın başlangıç menüsü kereviz yapraklarıyla renklendirilmiş bir bakliyat şöleni, baby çorbası.